Herkese yeniden merhabalar. Ben geldim sevgili aslan burçları. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz diyorum. Bugün 8-14 Ağustos haftalık kahve bakımınızı gerçekleştiriyorum. Hepinize bütün, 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 bütün aslan gibi aslan olan aslan burçlarına, güneş yükselen ay burcu aslan olanlara bu bakım şifalar olsun diyorum. Eğer ki hala kanala abone değilseniz, beğeni tuşuna basmadıysanız ve yorumunuzu mutlaka yazıp mühürlemediyseniz geç kalmış sayılmazsınız. Hala yazıp yorumunuzu, niyetinizi mühürleyebilirsiniz. Çünkü ben sadece beni takip eden, beğeni atan ve yorumunu yazan kişilere niyetimi alıyorum. Eğer ki şifalanmak istiyorsanız ve niyetime dahil olmak istiyorsanız bu tatlı 3 olayı tık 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 gerçekleştirirseniz güzel ve kıymetli olur. Hadi bakalım. Ay arkadaşlar, şu gelenin güzelliğine bakar mısınız? Tam böyle ne olacak, ne yapacağım diye düşünürken şöyle bir yandan göstereyim arkadaşlar. Yani talih kuşu diyebilirim çünkü önceki haftalarda, özellikle geçen hafta hatırlıyorsanız çok çok yoğun, çok zorlu görünen, hatta tabağınız bile ne kadar zor akıyordu. Tamamen kendinizi kapattığınız bir haftaydı. Bir şeyleri gizleyip saklamaya çalıştığınız, alttan alttan yaptığınız bir haftaydı. Yani daha doğrusu plan proje yapıyordunuz. Bakın bu hafta daha çok aydınlanmış ve kendinizi böyle biraz daha dışarıya atmaya, farklı şeyler yapmaya daha çok açık görünüyorsunuz. Ve bakın burada özellikle başınıza konmuş resmen bir talih var. Bu talih aslında bakın biraz daha dilek diyebilirim. Hani niyetten öte bir dileğiniz var. Bir istek, bir arzu durumunuz var. Bu arzunuzla alakalı aslında tek yapmanız gereken şey bunu kırıp içine bakmak. Çünkü evet bir şey diliyorsunuz. Yani ev diliyorum. Tamam ev diledin ama ev nerede? Hangi renk? Bunları patır patır söyledim mi? Ne diyoruz? Dileklerinizi dilerken her zaman dualarda da aynı şekilde mutlaka bir ayrıntı vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü ev istiyorum. Evin dağın tepesinde de olabilir, bir deniz kenarında da olabilir. O yüzden arkadaşlar bu şansı, bu dileğinizin geldiği zaman, hatta gelmeden çok çok öncesinde niyetinizi mutlaka detaylandırın. O şekilde dileyin ve bu hafta dediğim gibi bakın bu niyetinizi şöyle bir açıp bakmanız, kargo açar gibi açıp bakmanız gerekiyor. Bu bir mail olabilir, bu bir gelen mesaj olabilir. Üf, görmemezlikten gelip geçmeyin. Telefonunuz çaldığında mutlaka geri dönüşünüzü yapın. Çünkü bu dediğim gibi dilek birazcık kapalı geliyor. Yeni tanıştığınız insanlar sizin hem iş hem aşk hem başka konularda çok büyük şansınız olabilir. Mutlaka bu hafta tanıştığınız her kişiye, telefonunuza gelen her mesaja mutlaka çok çok önem göstermeniz gerekiyor. Devam ediyorum. Bakın şurada çok fazla yataylı çizgileriniz var arkadaşlar. Bu kadar yataydaki çizgiler Sizin çok fazla zorlandığınızı gösteriyor. Yani hayata tutunmak olabilir, iş, iş bulma, aşk, aşkı yaşama, güçlü olmak. Yani bir şeylerde gerçekten sanki zorlanıyorsunuz. Belki dışarıdaki insan yok zorlanmıyorum, ben zaten harikayım diyor olabilirsiniz ama birazcık zorlanıyorsunuz. Belki hayatınızdaki insanlar o kadar zor ki yani idare etmekten bile bıkmış olabilirsiniz. Ve şurada bakın arkadaşlar, artık bir tane şöyle hani tık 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 bir tane Z harfi görünüyor. Z ve C harfleri sanki şurada bir parça birleşmiş bir görüntüsü var. Bu bir şeylerin son bulacağıyla alakalı, bir şeylerin biteceğiyle alakalı bir dönem aslında. Bununla ilgili bir duyum alabilirsiniz bu hafta. Bu bir. Yani bir şeyler bitiyor ve bir şeylerin bitmesiyle sizin de aslında çabanız, daha fazla dayanma, dayanmam gerekiyor düşüncesi bitiyor. Çünkü dayanılacak, artık sıkılınacak bir şey ortada kalmıyor. Bu olay tamamen kökten çözülüyor diyebilirim. Bu bir. İkincisi arkadaşlar, şurada şöyle bir yakından göstereyim size. Hem bir fare görüntüsü var, yavru bir fare görüntüsü var. Hem de bir böyle D harfi açıkçası görünmüş. Buradaki fare çok çok beyaz bir fare. Eğer ki böyle kalp kırıklığı yaşadıysanız, diyorum ya, çok yorulmuş ve üzülmüş görünüyorsunuz. Yani taşımaya çalışıyorsunuz bir şeyleri. Bu kırılan kalbinizin hem tamir edilmesi, onarılması, özür, beni affet, işte yani çalınan bir para varsa sonuçta üzülüyorsunuz değil mi? Bunlar bir parça bakın geri dönebilir, hakkınızı geri alabilirsiniz. Bir de arkadaşlar nasıl söyleyeyim? Böyle bir makam, mevki, bulunduğunuz konum nedir? Ve sizin için bir sonraki konum nedir? Yani bekarsınızdır. Evlilik sizin için bir yükselmedir. Evet, evlenebilirsiniz. Evlisinizdir, nefret etmişsinizdir. Bekar olursam daha da yükseleceğim düşüncesi vardır. O zaman evliyken bekar olabilirsiniz. Hani bu iştir, aşktır, sağlıktır. Şu kiloda olursam, yani kilom düşerse ben yükseleceğim. Yani burada alt ya da üst olayı değil, biraz daha yükseliş. Sizin için yani yukarıya doğru olan gelişme her neyse bununla ilgili bir gündem var. Bir de zamandan bağımsız olarak, yani 8-14'ten bağımsız olarak fareler hani 3 aşamayı artı nasıl diyeyim böyle 3 vakti. Ben çok söylemeyi sevmem ama evet gerçekten 3 vakti bir parça sembolize ediyor. Beyaz olduğu için. 3 vakite kadar diyeceğim. Yani haftalık bakım olduğu için en fazla 3 aydır. Daha fazla yani 3 sene gibi bir şey düşünmeyin. Çünkü fare çok büyük değil. Hani 3 aya kadarki bir süreçte D harfinde biriyle tanışabilirsiniz, görüşebilirsiniz. Böyle bir durum var. Aynı zamanda bu tanıştığınız kişiye karşı bir parça dikkatli olmanız gerekebilir. Pek güvenilir bir insan olarak ben bu kişiyi, yani bu adında soyadında D olan kişiyi pek fazla hani güvenilir görmedim. Dikkat edin diyorum. Ama niye 3 vakite kadar çıkmış? Muhtemelen ancak bu kişiyi tanıyıp anlayabileceksiniz. Arkadaşlar hanenin içinde çok güzel bir başarı var. Ama bu başarı öyle bir şey ki başkaları için belki başarı olmayabilir ama sizin için gerçekten bir başarı. Çünkü çok istemişsiniz, çok belki niyetlerinizde buna yer vermişsiniz. O yüzden güzel bir başarı geliyor. Bakın burada birisine bir şey var elinizde, böyle Şöyle bakın gösteriyorsunuz. Bu bir yanlış anlaşılma var arkadaşlar. Sizi birisi yanlış anlayabilir. Siz de aynı şekilde karşı tarafı yanlış anlayabilirsiniz. Yani siz dersiniz ki ya bu kahve fincanı. O der ki işte bardak, yani ha bardak ha kahve fincanı ne fark eder diyebilir. Yani burada aslında az çok aynı şeyi ifade ediyorsunuz. Yani ha bardak demiş, ha fincan demiş, ha kahve fincanı demiş, değil mi? Aynı şey. Hani kalp kırmaya değer mi? Değmez. Aynı şeyden bahsediliyor ama böyle ufak tefek bir yanlış anlaşılma meydana gelebilir. Ama bu kötü bir şey değil. Çünkü neden diyeceksiniz? Üstünüz çok aydınlık ve arkasınızda hemen bakın görüyorsunuz güzel bir yumurta var. Bu aslında küçük yanlış anlaşılma hem güzel bir yani biz daha ilk dakikadan, yani bu kadar ufak bir şey için bile birbirimizi kırdık, bir yanlış anlaşılma oldu. Bir dahakinde ikimiz de daha dikkatli davranacağız. Çünkü bu kadar ufak gereksiz bir şey için birbirimizi bir kere kırdık. Bir daha bu kadar ufak bir şey için birbirimizi kırmayacağız. Bu kırgınlık, küslük, işte bu yanlış anlaşılma son bulacak ve bir daha da hani bu konular, yani böyle ufak tefek şeyler için birbirimizi kırmayacağız şeklinde bir konuşmanız var. Ha bu illaki partner olmak zorunda değil. Bu bir arkadaşınız vesaire de olabilir. Şurada çok güzel bir değişim yaşıyorsunuz. Kocaman bir üçgeniniz var. Özellikle de potansiyelini bilenler için söylüyorum. Bir şeyler yapabilirim diyenler için söylüyorum. Kağıt konularında çok çok şanslısınız ve şansınızın yaver gideceğini az çok tahmin ediyor. Ve hani bu yolda da görüyorsunuz yolunuz gayet açık. Değişime ayak uydurmanız bu aşamada kıymetli olacaktır. Bakın gördünüz mü? Geçen hafta hatırlıyorsanız eğer ki çok çok karanlık, daha doğrusu karanlıktan öte biraz daha gizlendiğiniz, arka planda kendinizi bıraktığınız, yani sanki vücutsal olarak hiçbir şey yapmıyor, sadece duruyor ama kafanın içi böyle pırr pervane gibi dönüyor ama dışarıdan sanki hiçbir şey yapmıyorsunuz. Sadece git gel, otur kalk, sadece bu kadarmışsınız gibi görünüyordu. Bakın bu hafta arkadaşlar çok büyük bir şekilde ortaya çıkıyorsunuz. Böyle denizin altında durmuş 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 bir anda böyle yukarıya doğru sıçrıyorsunuz. İnsanlar, herkes sizi görecek. Bu bir. İkincisi, hanenin içerisinde bir göz var. Yalnız bu göz arkadaşlar biraz daha kendi kendinize, yani hanedeki kişi ya da kişilerin kendi kendine değdirdikleri bir nazar. Hani sadece nazar dışarıdan gelmez. Kişi kendi kendine de bir nazar değdirebilir. Bu nazar görüntüsü için dediğim gibi dışarıdaki insanlar değil, siz kendi kendinize, hane kendi kendine yapmış. Bir kendinizi şöyle okuyun, üfleyin. Zaten nelerin okunacağı hani az çok zaten bariz belli. Ha bazen bana yorumlarda soruyorsunuz. Evet Pınar, nazar var, hani nasıl korunurum? Ben size bununla ilgili Instagram'da zaten siz bu videoyu izlerken muhtemelen ben bir 10 gün öncesinde, bir hafta öncesinde falan bu konu hakkında bir paylaşım yapmış olurum Instagram üzerinden ama ben size söyleyeyim arkadaşlar. 7 Fatiha, 7 Ayetel Kürsi, 7 Kafirun, 7 İhlas, 7 Felak, 7 Nas okuyorsunuz, üflüyorsunuz. Yani Tuza da okuyup, yani tuza okuyup sonra suda eritip içebilirsiniz. Çünkü bir hadis-i şerif var Deylemi'nin. Umarım yanlış söylemem. Fatiha ile Ayetel Kürsi okuyana o gün nazar değmez diye buyruluyor bir hadisi şerifte. Ama yani yanlış hatırlamam çünkü oturup okuyup anlayıp ezberliyorum bunları. Muhtemelen yanlış söylememişimdir. Gene de internetten araştırırsınız. Hani yapabileceğiniz en kolay korunma şekli budur. Yani gene dualarla tabii ki. Onun haricinde dilerseniz hani okuyamıyorum edemiyorum diyorsanız YouTube'dan açın. Her şey de bir derya zaten YouTube. Açın, evinizde okunsun. Adaçayı yapabilirsiniz. Ya da okuyan ve iyi niyetine güvendiğiniz bir insan söyleyin. O sizi şöyle bir hop okusun, üflesin. Şimdi arkadaşlar niyetiniz vallahi seller sular gibi oldu. Bir de sağ taraftan aktı. Sağ taraftan akışlar fazlalıktır. Yani siz 3 istiyorsanız 5 gelir. Fazlasıyla gelir. Ama sorumluluk da çok büyüktür. Kayıp verecekseniz eğer ki bunlar da çok büyüktür. Ama alacağınız sonuçlar da bir o kadar büyüktür güzel arkadaşlarım. Vallahi iki taraftan mı aktı? Evet bakın. Burası da buraya kadar gelmiş ama kalmış. Demek ki biraz daha zamana ihtiyacı olan bir durum. Bakın o duaları vesaire söylerken, şunu okuyun böyle yapın derken bile yani duaların enerjisini görüyorsunuz, güzelliğini görüyorsunuz. Daha biz söylerken buradan yok oldu gitti. Demek ki okusanız yani çok büyük bir şey değil arkadaşlar. Yani maksimum 10-15 dakikanızı alacak bir uygulama. Yapın, ailenize okuyun, üfleyin. Misler gibi, paklar gibi olursunuz zaten. Tamam. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlarım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.